Recep ayının üçüncü günü oruç tutarsanız eğer tam bir yıllık tutamadığınız oruçların yerine geçer. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Yine Recep ayının üçüncü günü orucu ve üçüncü günü itibariyle yapılması gereken zikirler nelerdir? İbadetler nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bu konuyla ilgili bir yorum yazmayı da unutmayın. Recep ayı orucunun faziletini Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu ayda oruç tutulmasını tavsiye etmesiyle anlıyoruz. Hadis-i şeriflerde zikredildiği üzere Allahü Teala her kim Recep'in birinci gecesinde oruç tutarsa üç sene ibadet sevabı verir buyurulmuştur. İkinci gecesi oruç tutarsa iki sene, tam iki sene boyunca oruç tutmuş gibi sevap veriliyor. Kimlere? Bugün yani Recep ayının ikinci günü oruç tutanlara. Peki ya üçüncü günü tutanlara ne oluyor? Üçüncü gecesi sahura kalkılırsa ve oruca niyet edilirse, yani bu geceden bahsediliyor arkadaşlar. İkinci günü üçüncü güne bağlayan gece, yani Recep ayının üçüncü gecesi sahura kalktınız, oruca niyet ettiniz ve o gün oruç tutarsanız eğer, yani yarın çarşamba günü Recep ayının üçüncü günü oruçlu olursanız eğer ne oluyor? Tam bir yıllık ibadet sevabı olmakla birlikte Recep'in ilk üç gününün orucu üç senenin günahlarının kefaretidir buyurmuştur Efendimiz. İkinci günün orucu iki senenin, üçüncü gününki ise bir senenin kefaretidir. Kefaret demek örtmek demek, yani tutulmayan oruçları tutmuş olarak yazdırmak demek bir nevi. Yani Recep ayının üçüncü günü oruç tutarsanız eğer tam bir yıllık tutamadığınız oruçların yerine geçer. Peki bundan sonraki günler ne olur? Sonraki her gün bir aylık bağışlanmadır. Recep'in dördüncü günü tuttunuz, bir aylık bağışlanma. Yani bir ay boyunca oruç tutmuş gibi işleniyor amel defterinize. Beşinci günde aynı şekilde, altıncı günde aynı şekilde, ta Recep'in sonuna kadar bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Yani Recep ayında bir gün oruç tuttuğunuz zaman üçüncü gün ve sonraki günler dahil olmak üzere bir gün oruç tuttuğunuz zaman Tam bir yıllık tutamadığınız oruçlar kapatılıyor, örtülüyor. Bu çok büyük bir nimet. Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Recep'in tutulmasına dair teşviklerini duyan pirifani bir zatın "Ya Resulallah, ben onun tamamını tutmaktan acizim" şeklindeki beyanına karşılık Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şöyle buyurmuş. Ondan ilk günü, ortasındaki günü ve kendisinden son günü tut ki o zaman muhakkak sana tamamını tutanın sevabı verilecektir. İlk günü, ortasından bir gün ve son günü tutarsan eğer o zaman Recep ayının tamamını tutmuş gibi sevap kazanacaksın buyuruyor Efendimiz arkadaşlar. Bakın buradaki lütfa, buradaki nimete ve müjdeye bakın. Gerçekten bu da apayrı bir müjde. Yani aslında Recep ayının içinde birden çok fazla müjde var, hikmet var. Her gün tutan zaten Aliyyül Ala çok büyük sevap kazanır. Çünkü gerçekten güzel bir amel on misliyle mükafatlandırılacaktır buyurulmuştur. Recep ayında bir iş yaptınız, hayırlı bir iş yaptınız. Karşılığında on misliyle diğer zamanlara göre tam on misliyle karşılık bulacaksınız arkadaşlar. Bu da olağanüstü bir lütuf, olağanüstü bir muamele. Rabbimizin Recep ayına hürmet edenlere dair vermiş olduğu mükemmel bir lütuf arkadaşlar. Bunları ihmal etmemek lazım, kaçırmamak lazım işte. Bu arada arkadaşlar Perşembe günü yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç günü akşamı Regaib Kandili'dir. Regaib Kandili günü Perşembe ve Cuma günleri çok ama çok önemli bu Recep ayında. O gece de oruca kalkın, Cuma günü oruçlu olun ve peşinden cumartesiyi de tutun tabii ki de. Veyahut Perşembe ile Cuma'yı da tutun arkadaşlar. Çok ama çok sevap. Yine on üçüncü, on dördüncü ve on beşinci günleri de oruç tutmak çok sevap. Son üç gün tutulacak oruçlar da faziletlidir. Recep ayında son üç gün oruç tutmak, yani Recep ayını yine oruçlu bir şekilde uğurlamak çok ama çok sevap ve faziletli. Tüm bu günler oruç tutulursa eğer Recep ayında toplamda yedi gün oruç tutmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da Recep ayının en önemli yedi günü demektir. Yani sevabı çok çok fazla olan günler. İnşallah bunlara dikkat edelim. Recep ayının ilk üç günü oruç tutmanın fazileti hakkında yine hadisler var. Recep ayının ilk perşembesi oruç tutmanın fazileti de apayrı. Recep ayının ilk üç gününü bir hoş geldin edasıyla oruçlu geçirmek ise çok faziletlidir. Recep'in ilk günü oruç tutan kimseden günahları gökle yer arası kadar uzaklaşır. Bakın büyük bir lütuf var burada. Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleri üç aylar içinde idrak edilen kandillerdir. Recep ayı ise iki kandili, yani Regaib ve Miraç kandilini içinde barındırıyor. Recep'in ilk perşembe günü Regaib kandilidir. Yani bu perşembe Regaib kandili oluyor arkadaşlar. Recep ayının ilk perşembesi, yani perşembeyi cuma, cumaya bağlayan gece, tarih olarak yirmi altı Ocak iki bin yirmi üç. Perşembe günü oruç tutulması çok faziletli ve sevaptır. Perşembe cuma veyahut perşembe tutamayanlar, işi olanlar cuma cumartesi tutacaklar. İnşallah bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Recep ayının bir ilk gecesi, Recep ayına girerken o gece bir namaz vardı. O namazı birçok arkadaşımız kaçırdı, kılamadı. Bazıları dünkü videomuzda da çok sormuşlar. Aslında dünkü videomuzda belirtmiştik. Yani o ilk gece kılamayanlar ikinci gece tabii ki de kılabilirsiniz. Yani üçüncü, dördüncü gece de kılabilirsiniz. Ama ilk gecenin fazileti ayrıydı arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimiz sormuşlar işte üçüncü gecesi kılsak bir mahsur olur mu? Yani hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Yani mahsuru olmaz tabii ki. Kılamayanlar o yirmi rekatlık namazı bu gece de kılabilirler. E, ve bunun yanı sıra şükür namazı da kılabilirsiniz arkadaşlar. E, teheccüd vaktinde kalkıp iki rekat şükür namazı ve teheccüd namazı kılmak çok büyük faziletler sunar size. Bunları da yapabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah bu gece bu namazı kılabilirsiniz. Akşam ile yatsı arası veya yatsıdan sonra da kılabilirsiniz. Ama en güzeli de teheccüd vakti kılın. Çok büyük ikramlar, çok büyük faydalar görürsünüz inşallah. Evet, söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer sizlerin farklı soruları varsa da videonun yorum kısmında mutlaka yazın, belirtin. Ben de elimden geldiğince onları cevaplamaya çalışıyorum zaten. İnşallah hepinizi yorumlara bekliyorum. Yorumlarda görüşmek dileğiyle. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşmış olduğum videoların linklerini Instagram hikayede paylaşıyorum ki YouTube'dan ola ki bildirim gelmez size, Instagram hikayeyi takip ederseniz eğer yeni videoları alıp linklerini hemen hikaye bölümünde paylaşıyorum ki böylelikle YouTube videolarımıza anında ulaşabilirsiniz diye. Instagram kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki tane A var. Buna dikkat edin. Hepinizi Instagram'a da beklerim inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.